Köyünde soğan var.
Bir. Biberlerimizi de koyalım. Şimdi mühim olan onlara bakacak. Şunu kucağına koy yavrum bak. Et yağı. Şöyle kucağına koy bir tane. Karabiber de koyalım sana. Bunu ben karıştırayım mı?
Karıştır. Niye olmasın?
Böyle çekivermesin şunları. Peçete diye. <laughs> Ne olur insan. Ne güzel. Takım takım da şapkaları takmışsınız. Şapkalarımı bile bulamadım. O kadar şapkam var.
E, senin tabii her taraf nerede ne bilecek?
Her taraf nerede olduğunu bilmiyorum. Daha
Ben bile o gün kanepelerin gözlerini boşalttım ya. Bir gör yatak odasındayım ya.
içinden çıkamadın değil mi?
Kanepeler gelince ilk defa.
Aşağıya bunları koyabileceğim bir yer.
Onları şuna koyalım.
Allah aşkına burada oturmayın.
Büyük büyük yap Mehmet, yağımızı azsa. İki paket yağ getirdim gerçi.
Öyle yapıyorum.
İki paket oldu.
Rüzgarın yönünü bulamadım.
Evet.
Ne taraftan esiyorsa
Daire şeklinde esiyor. Döne döne.
Akşam şokta biber dokuz yüz doksandı. Şu senden ayrıldım ya Doğu garajında. Dedim bir kilo alayım. Ay baktım yüküm çok. Arabada ayakta gittim. Tıklım tıklım. Sen şu biberleri de koy arkadaş. Bende de var. Salata yapayım onlardan da.
Mehmet abi anlatabilir misin?
Niye anlatmamı arzu ediyorsun? Nasıl dürüm yaptığımı mı?
Evet.
İçerisine hazırlanmış kıyma,
Şeftali kebabı Kıbrıs'a mahsus. Al gel de
İç yağ, bildiğimiz iç yağı, içerisine hazırlamış olduğumuz kıymayı dürüm şeklinde sarıyoruz.
Güzel dolmalar duruyordu. Dolmaları da aldım da koydum.
En büyük özelliği içinin hazırlanması.
Elimden balkonun üstüne kaldı.
İçine konulacak bol miktardaki ince soğan, çok ince, ne kadar kesilirse makbul olan odur. Kesinlikle ekmek katılmaması gerekmekte, ekmek içi.
Bir domates rendelerini.
Bir domates rendesi kabul edebilir. Baharatı sevdiğiniz çeşit ve miktara göre içerisine
En çok da kimyon yakışır. Arabanın ardından hamak.
Bu elinizdeki karın yağı değil mi?
bah. Bu iç gömlek dediğimiz karın yağı tabir ettiğimiz bir şeydir.
Bir yer bulamıyorum.
Bunun içerisine işlenmekte.
Şeylerini.
Hazırlanan iç kıyma olduğu gibi bunlara sarılma suretiyle bohça haline getirilmekte.
Kıbrıs'ın meşhur şeftali kebabı.
Ve de
Letafet'e de söyleyeyim de getirsin bir iki tel.
herkesin çok merak ettiği bir konu var. Şeftali kebabının nereden isim aldığı.
Ha, yürüyeceğiz.
Kıbrıs'a mahsus olarak Kıbrıs'a isimlendirilmiş bir kebap türümüzdür. Yemesi içmesi çok hoş olur. Kolesterolü olanların dikkat etmesi gerekiyor. Tabii ki biz Türk milleti olarak maalesef buna dikkat etmediğimiz için sadece ağız tadıyla, ağız tadımıza baktığımız için
Olayların üstüne gideriz. Mehmet Bey soğanları ne küçük yapmış. Allah aşkına.
Damak tadı Türklerden önemli.
evet.
Ama sağlık önemli değil.
Bir gün molihiye pişireceğim.
Tamam.
Bir de molohiye yapalım bir gün.
Molihiye yapacağım. Sever. Mehmet Bey yer de Rüksan'dan emin değilim.
Yok, makarna burada güzel oluyor.
Aa, tabii bayıldın değil mi ona sen?
Molihiyeyi de sever. Bir gün makarna bulli yapayım, Mehmet Bey'le gelir. Bizim balkonda bundan sonra.
Gördüğün gibi Mehmet Bey kardeş, bunlar böyle sarıla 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 istediğimiz kıvama geliyor. Ondan sonra ızgaralar üzerinde bir güzel kızartılıyor. Veya çift katlı iğneli
Yanı başındaki şişler Mehmet Bey. Sol tarafında bak şu şişler şeftali kebap içindir.
şişlerle
Çatal şişler. Mehmet de soğanları boyuna göre yapmış. Köftelere kusura bakmayın yani. Mehmetciğim şuna bak, yatırmışsın, devirmişsin soğanları.
E birkaç tane de erimiştir, şey kalmıştır, diri kalmıştır içinde de.
Vallahi çok büyük ama ne yapalım. Şimdiden özürle. Ha.
Soğanı bol olan şey tatlı olur. Biliyorsun.
Yatak odasının tülü yerde sürünüyordu. Sabah kalktım, canım sıkıldı. Çıkarttım onu.
Ben de mutfağın yine terlemiştim onu yıkadım.
Ha.
Çamaşırı.
Ha ha ha. Değişe değişe ne yapalım? Tüm tülleri vereceğim.
İşte bir tane de ay ben şeyi ölçtüm.
Heh.
Ee, öyle boydan boya yaparsam yüz altmış milyon falan tutuyor benim şoförlere.
Öyle mi?
Onu diyorum tam tavandan değil de camın üzerinden yapsaydım.
Zaten camın üzerinden yapıyorlar.
Yarım metre aşağıda oluyor. O zaman yani
Üçünden yarımı bir buçuk metre eksik.
he, eksiliyor.
Hı.
Dolmalar dolmalar sarılıyor mu?
Kebaplar.
Şeftali dolmaları.
Maşallah. Bak oğlum buldu da geliyor Mehmet.
Ee, adam oldu baksana.
Aferin benim oğluma.
Boyu seni geçmiş Ruksan, tabi bulacak ya.
Beni geçti Mehmet abi maşallah dedi.